Merhabalar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Yine bir Among Us videosuyla beraberiz. İnşallah eğlenceli anlar yaşayacağız. Videoya geçmeden de destek olmak için abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Crewmate.
Arkadaşlar crewmate ne demek?
Crewmate masum mu demek oluyor şimdi?
Evet.
Ee, gemi çalışanı demek şey oluyor. Ee, gemi çalışanı olarak. Tam olarak adı neydi ya?
Ha. Valla o değil de imposter ben olmadığıma göre Harry'dir.
Çabuk öldürdünüz ya. Bug mu var oyunda?
Çok çok hızlıyım.
Admin'e giren, giren, giren kimdi? Gördünüz mü? Admin'e giren kimdi?
Bak, reportlamadan bir baksaydın ekip demekmiş crewmate.
Hiç kimse yoktu ki. Vent'e girmiş direkt.
Vent'e girmiş.
Ben Eren'le beraber O iki tarafındaydım.
Tamam.
Sağ taraftaydım.
Ben Medbay'deydim.
Ta beraber olanlar bak beraber olanlar e, şu yanımdaydı desin. Bakalım bir tek kalan olacak mı? Onu bir şey yapalım. Ben tektim.
Ben Medbay'deydim abi.
Ben,
Sen neredeydin?
Yan yana olan var mıydı arkadaşlar?
Communication'a gidiyordum. Download görevim vardı orada.
Tamam.
İşte Communication'a gidiyordum.
bir de
Görev yoktu orada. İşte admin'de görevim vardı.
Biri ne diyor abi?
a, adminde ne görevim vardı?
Eğri katil aynen aynen hatta ilk seni öldüreceğim. En sağdaydım. Sağın altında biraz üstündeydim. Ne diyor abi bu?
Harry e, ben iyi bir yerdeydim demeye yani ben ad, e, impostor değilim demeye çalışıyor. Harry şüpheli durumda şu anda. Onun dışında yanında e, yanında biri olan var mıydı? Onu bir söyleyin.
Ben Eren'leydim abi.
Yani ki
Şey Eren O iki odasındaydı.
Abi
Ben navigasyon doğru gidiyordum.
tamam, e, Fatih ile Eren ber- tamam. Fatih ile Eren beraberdi.
hatırladım.
Tamam.
Yüzde yüz info vereceğim bak Harry.
yüzde yüz info Harry.
Bak admin'e girdi benim yanımdan gitti, ikimiz birlikte gittik.
Evet, peki infonun e, mantığını anlat.
Admin'e girdi ikisi.
Admin'e girdi ikisi.
Bu el şey yapmayalım bence.
<laughs> Sen, bak beyler, Harry duygu sömürüsü yapıyor bak.
Skipleyelim.
Ben Harry'nin huyunu biliyorum. Harry şu an e, zaten direkt savunmaya geçerek kendini ele verdi.
Bak. Harry'yi alsak Harry değilse direkt beni al.
Abi geçen de yaptıydı ama
Hayır hayır hayır. Hayır ilk elde ne oldu ya? Telefon mu kapandı?
Yok, e, asmayalım. Asmayalım ama bak bu çocuk böyle konuştuğuna göre ben direkt şüpheleniyorum da. Tamam, e, şey yapalım ya. Emin değilseniz e, skip çekelim yoksa e,
Şey, e, Harry'e dikkat edin. Bir de yalnız olanlara.
aynen Harry'e dikkat edelim. Ben skipledim. Harry'e dikkat edelim.
Ha bir de self report da olmuş olabilir.
Harry.
Öldürüp reportlamıştır adam. Ne var? Bana niye?
Ben ölürsem Harry bak. Ben ölürsem Harry.
Tamam, Harry'e dikkat edin işte. Ona göre gözünüz Harry'nin üzerinde olsun.
Öyle dersen katil öldürür seni. Harry'e suç atılır yani.
Yani iki iki gezelim diyeceğim de <laughs> iki iki gezme şansımız da yok.
Tamam ben Ebubekir abi takip ediyorum o zaman full. İnşallah kesmez beni.
Red John. O değil, görev yapalım bari ya. Dur şurada. Aha toplan.
Ya aga yapmayın şunu. Eren yapma ya. Eren ne isteğin vardı?
Dur yazsın, dinleyelim bakalım ne diyecek. Eren dinliyoruz.
Abi şimdi Eren şöyle bir şey dedi. Furkan fake görev yapıyormuş. Ne görev?
Ya nereden biliyormuş?
Şey, şu silah ateş etme görevi var ya, kaya vurma.
Evet.
Evet.
Onu yapınca yanlış silahlar ateş ediyordu. Animasyonu eğer kapatmadıysanız
Hayır bir dakika bir dakika. Animasyonlar kapalı.
Biz animasyonlar kapattık görevler.
ha, o zaman o zaman tamam.
Ya aga boş boş info vermeyin lütfen. Sikin.
Hadi skip değil.
Skip verin.
Fatih, Eren senin kardeşin değil mi?
Evet.
Tamam, e, ist- e, şey yapsın yani, buradan da yazabilir, sıkıntı olmaz ya da e, istiyorsan <laughs> konuşacağı zaman telefonla uzat, sıkıntı yok. Yalnız birbirinize bakmıyorsunuz değil mi siz oradan? İki kardeş e, imposter da olabilirsiniz. Numara da yapıyor olabilirsiniz bak.
Ama yani bir impostor olduğu için illaki
Abi se-
Yani gerçi o da var, doğru diyor.
abi sence baksam az önce onun katil olduğunu anlamaz mıydım?
Yani o da var. O da var da belki satmadın. <laughs> Rüşvet aldın. <laughs>
<laughs>
De bu görev kaçta bitiyor şu taş kırmaya?
yirmi tane kırınca abi. Hadi abi seni bekliyorum. Bir swipe yapalım hadi.
Ha. Şimdi beyler Red John benim yanımda, ona göre ayık olun. Eren beni bir solladı gitti.
Abi seni bir göreyim ben. Kaçıyorsun benden.
Aynen çarpışıyoruz da bizim bir üçüncümüz de var sanki.
Nereye gittin abi? Eren Eren.
Biz şu ışığı bir yakalım ya.
Ben yakıyorum, gelmenize gerek yok. Ha, gelmiş.
Eren evet geç. Abi sen neredesin? Kayboldun gözü.
Valla ben görev yapıyorum.
Ha buldum tamam.
Q yedi var yanımda, arkamda sen varsın yine. Ben şu kablo, elektrik kablolarını bir bağlayayım da ne olur ne olmaz.
Çok basit. Bir siki, şunu yapayım bir. Ee, kart swipe.
Yalnız görevleri biraz hızlandıralım isterseniz. Yoksa Harry orada bir görev yapıyor ama Harry adı Harry yemin ediyorum var ya, seni görünce sanki hep numara yapıyormuşsun gibi geliyor.
Uzun uzun keyifli.
<laughs> Yine bir şeylerin başında bekliyor ama. Hadi bakalım yukarı doğru çıkalım. Burada ne görev var? Fatih?
Efendim?
Görev mi yapıyorsun sen?
Yo, şu anda şeydeyim ben. Du- e, neydi hangi download görevini yapıyorum.
He, bir koşu falan yapıyordum. Buralarda bir geziyordum da.
Ya download yapınca e, şey olmuyor.
Abi bak Harry benim etrafımda turlayıp duruyor bak.
Bu arada Furkan benim yanımda. Ee,
Harry, Q yedi bunlar hep benim yanımda, ona göre.
Furkan yanımda şu an. Beni keserse ondan biri.
Furkan değil de siz Eren'e dikkat edin, Harry'e dikkat edin. Bence.
İkili.
Abi Eren ölmüş.
Ha Eren öldü pardon.
E, reportta o zaman.
Yo, yo daha önce öldü.
Bir dakika Onur, ben Onur mu o?
Furkan, Harry, Harry, Harry.
Bir şey Redjon bir şey soracağım. Şu Medbay'deki görev var ya.
Hı hı.
Şey elli beş saniye mi ne bekliyoruz?
Hayır elli.
Onu
Benimki şey e, scan scan. Benimki kan tahlili değil.
şey o iki defa yapılıyor mu o görev?
Yo, e, şimdi e, kan tahlili vereceksin.
Ha.
İkincisinde gidip sonuçları alacaksın, anladın mı?
Admin'de buldum.
Durun bakalım. To Tolga gitti.
Tamam işte onu iki, iki kişi yapabiliyor mu yani?
Yo, bir tek sen yapacaksın.
Çünkü Q yedi de oradaydı, bekliyordu.
Yani e, nerede buldun Q yedi?
Nerede? E, gene aynı adminde buldum. E, şu adminin kart görevinin önünde bir tane işte harita var. Adamlar nerede olduğuna bakıyor.
Admin'de.
Abi.
Soliste e, kimler var? Solistten başlayalım. E, Ebubekir abiden başlayalım yerler almaya.
Ben ben görev yapıyordum. Ben hiç kimseyi görmedim ama e, Q yedi Furkan ikisi benim yanımdan çıkıp gittiler.
Ebubekir abi değil. Onu söyleyeyim.
Onlar gördüyse bilmiyorum ama benim yanımdaydı Q yedi. Ben biri
Q yedi yanında Furkan var mıydı bulurken?
Evet.
Tamam. Fatih sen neredeydin kardeşim?
Ben işte o sana sordum, görevin oradaydım, tahlil görevi. Q yedi de zaten oradaydı.
Medbay mi? Ben gör... Ama bir şey söyleyeceğim. Sen Medbay'den çıkmıştın ben girdiğimde. Ben scan yaptım.
Beyler.
Sen şimdi geri sonuçları almaya mı geldin?
Ha, geri sonuçları almaya geldim. Q yedi de oradaydı işte. Hatta gördü beni.
Aa, yine bir tane biri e, açıkta kalıyor.
Beyler bir saniye, bir saniye ben bir ben bir yüzde yüz e, hakkımı kullanayım.
Tahmin edin kim?
Bence hiç uğraşmayalım. Harry'e verin gitsin.
Bence Aslan çünkü Harry sadece
Aynen.
Ben verdim.
boşta kalıyor.
Ben hiç düşünmeden verdim. Hadi bakalım.
E, bye bye.
<laughs>
Acaba yanlış mı yapıyorsun?
Harry'di ya. Skip vermiş o sadece. Harry'di yüzde yüz.
Valla bilmiyorum, Harry bu sefer kendini de savunmaz.
Hediye verdiğiyse Ebubekir abidir.
Tamam. Harry'miş.
Bak ben size diyorum, ben yüzde yüz hakkımı kullandım Joker.
Değil mi? Aa, kazandık.
Çok sıkıyor. Bir imposter.
Ah yeter ya. Evet.
Al işte. Oha, hepsi birden aynı yere hurra gittiniz.
Sen de bizi kesmek için yer arıyorsun galiba abi.
Valla ben, ben yalnız kaldım ya, dur bakalım.
Aynen.
<laughs>
Hadi bir oksijen çözsün.
Ben çözüm yukarıdakini, alt, aşağıdakini çözdüm.
Ben çözdüm aşağıdakini.
Tamam çözüldü zaten, ben görev ben görev yapabildim yani, görev yapabildiğime göre çözüldü demek ki.
Tamam işte ben yukarıdakini çözdüm.
Beyler Furkan benim yanımda bir git bir gel yapıyor, bir şeyler yapıyor ama benden bağlantıyı koparmadı, ona göre ayık ol.
Aha, kapılar kapandı.
Beni kilitlediler buraya.
Nerede kilitlendiniz?
Ben adminin oradaydım.
Kilit gitti.
İki kapı kilitlendi, şimdi açılsa.
Ben şeydeydim. Communication koridorundaydım.
Ee, onları bir tek imposter kapatabiliyor, doğru mu?
Evet abi.
Aynen.
Ya da hileler yani.
O zaman o zaman sizin yanınızda birileri var. Hile mi dedin sen?
Yo, dışarıdan da uzaktan da kapatabilirsin abi.
He, uzaktan.
Yani impostersın. Admin'den burayı kapatabilirsin yani.
Anladım, anladım, anladım.
Bir sürü <laughs> şeyim var.
Anladım. Ben şu görev görevleri bir tamamlayayım da Furkan benim yanımda sürekli benden ayrılmıyor, ona göre.
Aa,
Ayık olun, düşersem Furkan'dan bilin. Harry de geldi. Report kimden geldi? Dur bakalım.
Birini buldular. Kimi?
Bir şey söyleyeceğim.
O Red
Nerede?
Tolga çok şüpheli.
Eren
arkadaşlar öyle.
Şey,
Cenazemi kılın.
Kafeteryaya beni sıkıştırmıştı.
abi ben onun yerine söyleyeyim. Kamera odasında bulmuş Eren.
kamera odasında bulmuş. Tamam. Ee, ama şöyle yapalım.
Ha?
Bence önce bir namazını kılalım. <laughs> Redjo'nun namazını kılalım ondan sonra.
Evet, benim bir namazı kıldım.
Bence de.
Ben niye şüpheli pek?
Şey, kimseyi de görmedim diyor.
Bak.
Büyük ihtimal ventten kaçmış. Elektrikli veya Medbay'de birini gördünüz mü?
Ben ölürsem abi Tolga'ya veririm.
Dur bir saniye. E, Tolga ne yazmış? Ben niye şüpheliyim peki? Aga kafeteryada seni sıkıştırdım. Ne uzaktan da kapatabiliyor. He. Şimdi yok.
Ama bu bir kanıt değildir ki.
E, siz şimdi kimseyi görebildiniz mi? Bir şüphe var mı elinizde?
Tamam da sen beni çok takip ettin yani şimdi ben o yüzden şüphelisin bence.
Bir dakika, herkes nerede olduğunu bir söyleyebilir mi?
Tamam. Aynen. E, herkes nerede olduğunu söylesin. Ben elektrik odasındaydım.
Ve beni Ebubekir abi gördü, ben storage'deydim.
Aynen.
Storage şey, abi sen elektrik odasındaydın değil mi?
Evet.
Şey, Medbay'de kimse var mıydı?
Yok.
Storage'de gördü beni, ben en son kafeteryaya gittim.
Aa, nereden bilsin? E, adam imposter olsaydı zaten söyler miydi?
Şimdi tamam.
Şimdi net bir info yok.
Kimin yanında adam vardı peki? Kim e, beraber olan var mıydı? Yok herhalde.
Duygu sömürüsü yapıyor bak Tolga.
Tamam. Beraber olan da yoktu. Yok. Harry
Bence skip verelim. Net bir info yok. Birini gönderirsek yanlış göndermiş olabiliriz.
Tamam, aynen mantıklı, seni takip ettim. Asalım beni.
Tolga abi. Bayağı şüpheli çünkü.
Tolga'yı asalım mı ya? <laughs> Ne diyorsunuz? Bir şans ya da dur ya, eksilmeyelim kafadan bence. E, skipleyip geçelim.
Suspect yapın abi.
Aynen, skip yapın beyler, skip yapın.
Şüpheli kalsın.
Şüpheli kalsın bence de.
Cenazeyi bir kılın siz. Benim cenazeyi bir kaldırın.
Tamam. Önce bir namazımızı kılalım, cenazemizi kaldıralım, ondan sonra dövüşe devam. Tolga, dikkat edin, Tolga gözünüz üzerinde olsun ama <clears throat>
Ya bu arada e, video seslerimiz gidiyor mu bizim?
sesinizi alıyorum aynen. O yüzden tek tek konuşursanız güzel olur. Sesiniz de daha net anlaşılır. Ee, çünkü bilgisayardan olmadığı için net almıyor. Sesler de çok karışmaz. Şu benim peşimden gelen kim? Eren. Eren'le biz yine kovalamacı oynuyoruz da Tolga da katıldı bize.
<clears throat> Ben buradaki görevi gerçi yaptım ya Ahmet Bey'de. Ölen falan pek çıkmıyor herhalde. Şöyle bir, iki, üç, dört.
Abi tek impostor olduğu için cesaret edemiyor herhalde.
Ben olsam direkt hiç açık açık öldürürüm. <laughs>
İşte onu yapamıyorsun.
Direkt atıyorlar ya abi. Biraz profesyonel oynuyorum ben ya.
Valla
Imposter olduğum zamanlar.
valla ben hiç
Adamı öldürüyorum, kırk saat sonra leşim çıkıyor. Anlaşılmıyor.
Hiç, hiç kimse yok Midway'da.
valla ben
Aa.
Ah, gördüm.
<laughs>
Abo. Söylemeyin.
Sus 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 sus.
Ne oluyor lan?
dur.
Bak kardeşim info vermeyeceksin. Öyle info veririm, ben seni seyrediyorum bak, sus.
<laughs>
Burada kim öldürmüş lan bunu?
Beyler orada ortalık bir karıştı.
<laughs> Ölüm anını duydunuz yani. Aa!
Ortalık çok pis bir karıştı orada.
Medbay'de bağırıyor. En son Medbay'de kim vardı?
Aa bu sefer bulursunuz bence, çok basit.
Medde'de ben vardım ama ben çıktım gittim. Ee, o tarafta Eren, ben Eren'i içeride bıraktım.
En son ben girdim Medbay'a da orada da öldüm.
Eren?
Kimin olduğunu söylemişim.
Ben ben Eren'den şüpheliyim.
Eren şey
Eren benimle dolanıyordu, en son orada kaldı.
Eren diyor ki kamera odasına gittim. Orada onu gören var mı?
Tolga diyor ki ben Eren'le elektriği yapıyordum diyor.
Şey, kamera odasındaysa bak, e, size küçük bir info vereyim. E, kameradaki kırmızı ışık yanıyor mu?
Onu fark etmedik ki, ona bakmadık ki.
Bu arada ses yankı yapıyor abi.
Aynen. Ee, şimdi yani yine mi info yok? Net bir info yok yani. Kimse bir şey görmedi, doğru mu?
Bence birini gönderirim artık. Mesela Harry ile Harry neredeydi?
Harry bence iki el üst üste Harry'e vermez. Ben hani mantık olarak öyle düşündüm. Oyun e, aynı ekipte oynadığımız için bence ikinci defa üst üste vermez.
Abi on kere bile verdiği oluyor rastgele.
Abi şimdi
Harry'nin sesi çıkmıyor.
bir dakika bir dakika şimdi şey Tolga Eren'le elektriği mi yapıyordu?
Aynen.
Şimdi Medbay'de eğer Tolga öldürdüyse oraya geçebilir Vent'ten. Direkt elektriği yapıyorum diye.
He. Yani sen diyorsun ki Tolga'nın üzerine oynayalım.
Yani şu an net bir şey diyemem ama öyle olabilir.
Yani senin için şüphe, senin için şu an şüphe, e, tamam.
Aşağı doğru baktım çünkü kimse yoktu.
Eren, Furkan, e, Tolga'yla beraberdin. Ne, e, beraber mi geçtiniz yoksa sen hani takip ettin mi nereden geldiğini? Vent'ten mi çıktı yoksa normal mi geliş e, geldi?
Dur abi ben bir soracağım şimdi. Tol sen Tolga ile birlikte mi girdin, Tolga orada mıydı?
Ta Eren senin yanında sor bak.
Abi Tolga oradaydı diyor.
He, Tolga oradaymış.
Bence Tolga olabilir, bir verelim. Şu anda elimizdeki en iyi en iyi info o.
Tamam abi. Tamam ben Tol ben Tolga'ya verdim ya. Vallahi ben Yani artık mecbur bir hamle yapacağız. Ee, ya imposter'ın işine yarayacak ya bize yarayacak. Yapacak bir şey yok. Harry, oy bekliyoruz senden. Hepimiz Tolga'ya verdik. Bak Harry çıkıp bana verecek. İyi izleyin.
Yes be yes, kazandık abi.
Oyun bitti kardeşim.
Ha, bak.
Güzel çözdüm ama.
İyi çözdün orada.
Ya abi Midnight'da görev yapıyordum.
Ay şu yanı yapmasın ya.
Bir anda vetten çıktı, kapıları da örtmüş, korktum ya.
<laughs> Evet, e, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Sizler de bizimle beraber oyun oynamak istiyorsanız eğer e, açıklamadan Discord grubumuza gelebilirsiniz. E, bizimle beraber oyun oynayabilirsiniz. Videolarımızın devamını kaçırmamak, bize destek olmak için abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.